Birlikte gülmeme challenge yapacağız. Evet, gülmeyeceğiz. Biraz ekran kaydediciyle böyle şeyler yaptım. Neyse, şimdi çok konuşmak istemiyorum. Hemen videoya geçelim.
Abi motor niye çalışmıyor?
Sesi açalım.
Benzin mi var amına?
Ya ben seni gebertirim ha. Bir tane vur ya. Ne? Tabloya.
Şimdi bir hıp hızlı koşsam ne yaparsın? Korkarsın da ne yaparsın yani?
Altıma sıçarım.
Biraz yavaş yap da patlatacağım bak ama.
Daha değil benim o.
Ama ben ondan bahsetmiyorum. Bak bundan bahsediyorum.
Arkadaşlar, güldüğümü görmediğimi, gülmediğimi görmeniz için biraz daha yakınlaştırayım şöyle.
Vay kardeşim benim yeni araba yapmış. Kardeşim hayırlı olsun, bu araba kaç vites?
Eyvallah kardeşim. Al bak.
Tamam.
Günün kutlu olsun Emin. Yeni yaşın kutlu olsun Emin. Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Saçma düştü kül. Gerizekalı bu çocuk.
Those are dead
Arkadaşlar güldüm, o zaman tokat atayım. Tamam, devam edebiliriz.
Abi bu nasıl minibüs amına koyayım? Kaskla minibüse binmiş. Sigara içiyor.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bunlar yokluk görmemiş.
Abi ben gördüm bak, benim babamlar gördü.
Eray abi.
Abi görmüşler. Ben şimdi kız arkadaşım.
Kuyruğu var.
Abi hayır.
Tüp kuyruğu
Abi şimdi de var abi.
Abi tamam, sakin olun.
Oğlum biliyorum biraz öyle oldu ama düzeltmeye çalışıyorum aslında.
Güldüm. Sırf o Eray yüzünden. Eray Aga.
Bir tane alayım. Ya bir siktir.
Evet. Biz yine gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Sırayı bozmayın.
Seninle nasip olursa böyle olacağız.
Şimdi adam gelse dese ki beni niye çekiyorsun amına koydum çocuğu dese haklı. Ben de seni kurtaramam. Ararım hemen TSK'yı.
TSK?
Abi hava yağmurlu ya. Bu havada spora mapora gidilmez.
Arkadaşlar bu arada video çok uzun olmayacak yani. Bir bakayım kaç dakika. 2 dakika dolmuş bile. Bilmiyorum. 7-6 dakikayı falan durdururum, bilmiyorum. Devam edelim.
Spor yapılmaz bu havada. Lan.
Abi sen ne zaman doğdun? Abi doğmamış.
Oğlum burası nasıl bir yer lan?
Sıkıntı yok kanka, bizim semt ya. Sıkıntım var beyler. Yok abi.
Yok abi.
Olamaz zaten.
Sen niye gitmedin lan sınava? Ben çoktan bitirdim üniversiteyi. Nasıl bitirdin? Ben 25 yaşındayım. Ya lan siz yanlışım varsa. Al bak kim yok. Sen adam Mehmet miydin lan?
Anlat hoca anlat. Hızlı anlat hocam. Hocam anlat.
Şimdi Japon arkadaşıma Türkçe öğreteceğim. Merhaba. Merhaba. Ben Koreliyim. Orospu çocuğu.
Hocam kız ağlıyor.
<laughs> Bu komikti. Bunu kabul edin. Bunu kabul etmeyin.
Mezun oluyor kolay mı?
Merhaba, arabanıza bayıldım. Ne iş yapıyorsunuz acaba? At alıp satıyorum.
Oğlum dışarıda bin fişi bulduk. Bu ne koyayım?
Oğlum 5 dolarla Türkiye'de alışveriş ama.
Ne? Oğlum o kadar değil lan, abartmayın. Neyse. Double vuruyorum.
Galiba takip ediliyorum.
Hevezden Legend.
Ya bunu ne yaptın? Kırdın mı? Aferin. Zeki amcaya ne diyeceğiz?
İnsanların şu psikolojisi.
Bitch. Arkadaşlar Necmettin'e bakın. Grinch ayağından tutmuş, geçitmiyor. Arkadaşlar osurmadım, kameraya şey yaptım bu arada. Burada da köpek var ama gözükmüyor. Devam edelim.
Bak. Herkes bu yoldan geçti ya. Milletin uşağına bakıyor benim yanımda.
Baba yola bakıyorum, uşağa bakmıyorum.
Bu fiyatlar ne ya? Abi, abi bu ne?
Lupo.
Abi kaç tane var burada?
99 tane var.
Abi düz 100 tane alsaydın ya.
100 tane kim yiyecek amına koyayım?
Bana bak güzel konuş ha. Ben yapmıyorum de. Çok üstüne gelirlerse zorla yaptırıyorlar de. Eşek olma.
39 liraya lan. Hayır anne, 139 lira yazıyor.
Ana kız bu deli bu.
Lan bana bak bana, gece gölge mi olur? Amına koyduğum.
Pardon, iyi günler. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz acaba? Söyleyeyim, sen de yap değil mi? Ya piç.
Boş ver, boş ver, bir şey yapma.
Hayır hayır hayır.
Bir şey yapma, bir şey yapma.
İnecek miyiz?
Kanka çok kalabalık lan.
Hayır adam öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma.
Ya deliyim oğlum ben deliyim. Deli raporum var. Ben niye deliyim ya? Şoför aç kapıyı şoför. Pardon, fotoğraf çekin.
Benim arkadaşımla girdiğim şeyler bunlar kesin ha. Girdiğim mevzular sonra da kaçıyoruz bile. Kaçıyorum lan. <laughs> Kaçıncı dakikadayız? 4. Ama biz 6.
Miyiz?
Devam edelim.
Şöyle çekelim. Şöyle beraber şöyle.
Tokat atmayı unuttum mu? Devam edelim.
Kanka BMW, Mercedes, Ferrari var.
Pardon, 2004 Fiat Punto var mı?
Aa, efekte bak.
Aa, ekmek arası kaşar.
Bir tek şey daha kaldı. O da
Neyse.
Duvar
İki tane vuruyorum. Ceyda abla neden küfür etti? Beklemezdim. Burayı editleyin. Oh, içim rahatladı. Bu arada konuşmadım. Neyse arkadaşlar, yavaştan son videomuza gelelim. Bundan sonra diğer video.
Ay.
Küfür ederim yani.
Yer fıstığı.
Ay. Ay.
Aa, merhaba, şu gökten bir ısırık
Neyse. Merak edersiniz.
Tabii.
Nasıl ya?
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Mucuk mucuk, hadi bay bay.